Evet, cerrahi onkolojinin en önemli alanlarından bir tanesi de meme kanserleridir. Meme kanseri kadınlarda çok sık gördüğümüz, hatta en sık gördüğümüz kanserlerden bir tanesidir. Erkeklerde de meme kanseri görülebilir mi? Tabii ki görülebilir. Her 100-120 kadına karşılık bir erkeklere meme kanseri görülebiliyor. Şimdi meme kanseri konusu bu kadar çok sık görüldüğünde bizler neler yapmalıyız? Bunu nasıl dikkat çekebiliriz? Bir kere toplumsal farkındalık burada çok önemlidir. Herkes kendi vücudunu en iyi tanır. Bir hanımefendi de kendi vücudunu en iyi tanıyacaktır. Dolayısıyla bayanlar adet görmeye başladıktan sonra her ay kendilerini bir kere muayene etmelidir diye rutin olarak söylüyoruz. Eline gelen bir kitle, bir sertlik olduğu zaman da mutlaka bir hekime gitmesini öneriyoruz. Meme kanseri kendini ilk önce bir kitleyle gösterebilir. Yani en erken bulgu olarak bunu söyleyebilirim. Bazen de normal rutin taramalar, incelemeler esnasında ortaya çıkan bulgulara göre de hiçbir şikayet olmadan da meme kanseri yakalama şansımız vardır. Başka ne şikayetler olur? İşte bir kitle dışında memede ağrılar olabilir, şekil bozuklukları, çekintiler, deride çekintiler olabilir. Meme başından kanlı veya iltihaplı akıntılar şeklinde kendini gösterebilir veya daha ileri aşamada işte memede bir ülserasyon, yara vesaire gibi şeylerle de karşımıza gelebilmektedir. Meme kanserinin erken tanısı son derece önemli. Bu amaçla da memede bir lezyon ya da bir şikayet olduğunda hemen bir muayene, arkasından bir ultrasonografik değerlendirme yapmak lazım. Bu 40 yaşına kadar ultrasonografik değerlendirme genellikle yeterli oluyor. Ancak eğer bir kanser şüphesi veya kuvvetli bir şüphe varsa o zaman da bir MR mamografi ile bunun tespitini yapmaya çalışıyoruz. 40 yaşından sonra da rutin tarama programlarında var. Türkiye'de de var bu meme tarama programları. 40 yaşından sonraki her bayana hem bir ultrason hem de bir mamografi ile tanı koymak için işlemlerini yapıyoruz. Meme kanserinde, meme kanseri daha doğrusu memede bir kitleyle karşılaştık ve bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra eğer bir şüpheli durumumuz varsa buradan bir iğne vasıtasıyla, çoğunlukla bir iğne vasıtasıyla o bölgeyi uyuşturarak oradan bir biyopsi örneklemesi, yani bir histopatolojik örnekleme yapmak için bir iğne batırarak bir parça alıyoruz. Oradan aldığımız incelemenin patolojik sonucuna göre de hastanın tedavisini planlıyoruz. Eğer hastalık erken aşamada yakalanmış bir kitle ise sadece memenin belli bir kısmını alarak memenin tamamını almaksızın yine koltuk altı lenf bezi örneklemesi de yapmak şartıyla cerrahisini yani tedavisini tamamlamış olabiliyoruz. Ama eğer hastalık ilerler, yani erken evreden işte biraz daha ilerlemiş bir evrede karşımıza çıktığı zaman o zaman da memenin tamamını almak ve koltuk altındaki yine lenf bezlerini belli bir seviyeye kadar temizlemek gerekiyor. Meme kanserini yapan sebepler nelerdir derseniz, meme kanseri İşte genellikle ailesel yatkınlık burada çok önemlidir. Çünkü ailesinde meme kanseri hikayesi olanların çocuklarında veya birinci derece akrabalarında bir kişide varsa meme kanseri gelişme riski 4-5 kat artıyor. Ama eğer aynı ailede, aynı soyda iki veya daha fazla kişide eğer meme kanseri varsa bu durumda meme kanserinin ortaya çıkma ihtimali yaklaşık 20 kata kadar artan durumlar görebiliyoruz. Yani ailesinde bir meme kanseri hikayesi varsa o ailenin birinci derece fertlerinin daha uyanık, daha yakından takip edilmesi gerekiyor. Risk faktörleri nelerdir derseniz, tabii buradaki yağlı beslenme, aşırı kilo alınması veya işte toplumdaki hareketsizlik, yani insanların daha böyle bir sedanter, daha böyle hareketsiz bir yaşamı sürdürmeleri burada yine önemli risk faktörleri olabiliyor. Meme kanseri saptadığı zaman, meme kanseri saptadığımızda mutlaka bir doğru evreleme açısından sistemik değerlendirmeye ihtiyacımız vardır. Bu hem işte toraks, akciğer, hem batın içi organlar, hastalığın yayılma yerleri anlamında karaciğer vesaire veya kemiklerin mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. Doğru evrelemeden sonra eğer hasta uygunsa, hastanın durumu uygunsa meme koruyucu cerrahi, yok eğer uygun değilse de bu sefer o memeyi komple alan işte MRM dediğimiz modifiye radikal mastektomi gibi işlemleri, cerrahi işlemleri uyguluyoruz. Hastalık eğer daha da ilerlemiş bir evrede karşımıza çıktığında bu hastalarda bugün artık güncel neoadjuvan tedavi yöntemleriyle bizler hastalığı downstage yani gerileme imkanı görebiliyoruz. Hatta bazen tümör kaybolacak kadar bu ameliyat öncesi yaptığımız kemoterapi ve ışın tedavilerinden gerilemeler elde edebiliyoruz. Hastalık kontrolünü daha iyi bir şekilde yapma şansımız olabiliyor. Eğer hastalık uzak metastazlar dediğimiz yani kemiklerde veya diğer uzak organlara yayılım yapmışsa bu durumda sistemik kemoterapiyi yine ilk tercih olarak kullanıyoruz.